Börek kokusu alıyorum. Börek kokusu alıyorum.
Yanlış koku baba. Börek merek yok, sen yatağına dön.
Hadi oradan salak. Ben annenin 35 yıllık kocasıyım. Ne yaptığını senden daha iyi bilirim.
Baba bak, sen emekli adamsın. Bütün gün yan gelip yatacağım, ben çalışacağım. Güce, enerjiye ihtiyacım var.
Hadi oradan salak. Ben annenin cadılığını senden çok daha fazla çektim. Onun için börekler benim hakkım.
Baba bir dakika bak babacığım, babacığım bir de şöyle bakalım. Ben senden daha uzun yaşayacağıma göre anneme daha çok katlanacağım. Enerjiye ihtiyacım var. Börekler benim hakkım.
Hadi oradan salak. Ben bu dünyaya kazık kakacağım. Ben askerliğimi komando olarak yaptım. Komando, komando, komando.
İyi ya, komando olarak yaptıysan git yılan, çıyan, kurbağa falan ye. Ne yapacaksın böreği?
Yok.
Yok mu?
Yok. Buldum. Fırın. Allah kahretsin, burada da yok.
Ah, baba.
Evet.
Fırın hala sıcak olduğuna göre çok uzağa gitmiş olamazlar. Çetin.
Evet. Tombik Teksas'tan işe yaradı.
Yeah.
Yürü ileri.
Aa baba, o ne ya?
O ne ya?
Anne, benim çizgili kazağım nerede?
Gardırobun sağdan ikinci gözünde pantolonların arkasında.
Anacığım niye oraya koyuyorsun? Oradan almak zor oluyor.
Niye zor olsun çocuğum? Sandalyeyi kenara çek, gardırobun kapağını aç, pantolonları sandalyenin üstüne koy, kazağını al, pantolonları yerine as, gardırobun kapağını kapat, sandalyeyi de yerine çek. Bu kadar basit yani.
Anne, ben işe sabah gidiyorum. Bunları yapana kadar akşam olur zaten.
Annenden kurtulup sabah işe erkenden gitmek mümkün değildir evladım. Eskiden duraktakiler bana yarım gün Cahit derlerdi.
Anacığım, güzel anacığım. Bak orası benim odam. Neyi nereye koyacağımı ben karar versem. Sen karışmasan kıyamet mi kopar ya?
Yanlış. Bu evdeki bütün odalar annene aittir. Giysiler ve eşyalar gibi bizler de o nerede isterse orada olmak zorundayız.
Vallahi sırf sabah kalktığımda elbiselerimi bulabilmek için gidip evleneceğim, ayrı eve çıkacağım ha.
Yanlış. O zaman da giysilerin karın nerede isterse orada olacak. Sen yine bulamayacaksın.
Anne!
Efendim?
Siyah kemerimi nasıl alacağım?
Ay ne salak çocuk bu ya. Oğlum, komodini kenara çek, gardırobun sağ kapağını aç, gömlekleri askıyla komodinin üstüne koy, deri ceketini aşağı indir, kemerini al, deri ceketini yerine as, gömlekleri de yerine as, gardırobun kapağını kapat, komodini de yerine çek. Bu kadar basit yani. Söz.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.